Merhaba kanalımın değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Unutma. Abone olun ve videomuzu beğenin. Bu gece, duygu dolu bir etkinlik ve eğlence dünyasını şok eden sürpriz, Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel katıldı. Konuşulacak çok şey veren bir yardım galasında bir araya geldiler. İkili arasındaki gerginlik başından beri belliydi. İlk an ve sonrasında yaşananlar, salonda bulunan herkesi hayrete düşürdü. Her şey Barış Baktaş'ın kendine has zarafetiyle sahneye çıkmasıyla başladı. Fotoğrafçıları ve organizatörleri nazikçe selamladı. Yağmur Yüksel ise kısa bir süre sonra herkesin dikkatini çeken göz alıcı bir elbise giyerek ortaya çıktı. Hazır bulunanların ancak o gece en çok dikkat çeken şey kıyafeti ya da kıyafeti değildi. Kameralar karşısındaki fedakar gülümsemeleri ama Barış'ın Yağmur'a olan yoğun bakışları. Görgü tanıklarına göre Barış'ın Yağmur'a bakışı birçok kişiye o meşhur sahneyi hatırlattı. Tutkunun ve duygunun bir araya geldiği, Beni Affet dizisinin tam bir görünümü. İfade edilemeyen duygular. Fark etmemek imkansızdı, yorumunu yaptı bir misafir. Barış yapamaz. Yağmur'dan gözlerini ayırmak için. O bakışta binlerce kelimeyi anlatan bir şey vardı. Yemek boyunca ikisi de sakin kalmaya ve herhangi bir tartışmadan kaçınmaya çalıştı. Bariz bir yaklaşımdı, ancak kameralar bir şeylerin olduğunu gösteren o ince anları yakaladı. Onların arasında Barış'ın ısrarlı bakışlarından etkilendiği belli olan Yağmur endişeli görünmeye başladı ve bazı hazır bulunanlara göre görüldü. En yakın arkadaşına fısıldayarak, "Buna daha ne kadar dayanabileceğimi bilmiyorum. Gözleri bana görmezden gelemeyeceğim bir şey söylüyorlar." Gecenin doruk noktası ise Yağmur'un gelmesiyle yaşandı. Daha fazla gerginliğe dayanamayıp yerinden kalkıp doğruca Barış'a doğru yürüdü. Oda tam bir sessizliğe büründü, bütün gözler üzerlerine çevrildi. Barış, onun yaklaştığını görünce yavaşça ayağa kalktı ve ciddi ama umutlu bir ifadeyle onu selamladı. Görüşmenin ardından, alçak sesle de olsa kısmen anlaşılabilen birkaç kelime konuştular. Yakındaki mikrofondan, "Konuşmamız lazım, böyle devam edemem," dedi Yağmur, Barış'ın da buna tepki göstermesiyle. "Her şeyi açıklamaya hazırım," diye cevap verdi. Aralarındaki konuşma birkaç dakika sürdü ve sonunda ikisi, birçok kişinin bir jest olarak yorumladığı bir şekilde kucaklaştılar.
Nihai anlaşma. Bir diğer katılımcı ise, çok duygusal bir andı dedi. Herkesin o anı bekliyorlardı. O kucaklaşmadan sonra enerjim tamamen değişti. O duygusal kucaklaşmanın ardından mırıltılar, kontrol edilemez bir dalga gibi odanın içinde dolaşmaya başladı. Fotoğrafçılar anı yakalamak için acele ederken, orada bulunanlar ise fotoğraf çektirdi. Şaşkınlık ve onay dolu bakışlar. Ancak çift, yaşanan kargaşanın farkında bile değildi o konuda. Birbirleri için var oldukları an. Birkaç dakika sonra Barış onu nazikçe yakaladı. Yağmur'un elinden tutup onu ana salondan çıkarıp özel terasa doğru götürdü. Kameralar bunları takip etmediler ama çok geçmeden olan bitenin farklı versiyonla.